Allah Teala'nın tövbe kabul etmesi öncelikle Resulullah'a varmaya bağlandı Müslümanlar. Peygambersiz bir din anlayışı ortaya konulmak isteniyor. Deizm denilen bir akım, işte peygamberi yok sayan bir akım. Peygamber unutturulmaya çalışılıyor. Bir de peygamberi unutturmak için bir takım neydi belirsiz pesperişan insanlar parlatılıyor. Onlar gençliğimizin, evlatlarımızın hayranı haline getiriliyor. Bu bir projedir. Mesele nedir? Resulullah'ı perdelemek. Sen bu ümmetin fertlerine bırak Resulullah'ı desen daha çok yapışırlar. Resulullah'a daha çok sarılırlar. Kopartamazsın. Onu bildikleri için böyle kabaca Resulullah'ı bırak demiyor ya. Senin karşına o peygamberin getirdiği esasları, ahlakı hiç tanımayan insanları reklam ediyorlar. Ona hayran ediyorlar. Çocuklarınız bakın bugün öyle insanlara hayran ki yani bunlar bir para etmez. Hiçbir ahlaki, manevi bir yönü olmayan insanlara hayran olabiliyor. Bu noktada son derece dikkat etmek lazım. Günah ve günahkarı bırakmalı ama ortada, arafta kalmamalı ya. Allah'a ve Resulullah'a varmak. Allah ve Resulüne varmak için bırakmak lazım. Bırakmadan da varamıyorsun. Bir koltukta iki karpuz tutulmaz. Yani hem günah tutacağız, hem günahkarı tutacağız, hem Allah Resulullah'la iş tutacağız. Olmuyor. Olmuyor.
İsmailağa nokta net. Yolumuz sohbet.